قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala zalimin. Emma ba'd, değerli kardeşlerim. Allah nasip ederse bugün sizlerle beraber Arapça öğreniyorum dersimizin 6. bölümüne ulaşmış bulunuyoruz. Bugün sizlerle beraber takip edeceğimiz değerli kardeşlerim dersimiz basit bir yöntemle aksamul fi'lu dediğimiz fiilin kısımları bölümü. Aksamul fi'li. Aksamul fi'li. Fiilin kısımları değerli kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, el fi'lu biliyorsunuz Türkçe'de yüklem anlamına geliyor ve iş, eylem ifade ediyor ve fiil mutlaka zamanla bağlantılı, irtibatlı değerli kardeşlerim. Yapılan bir iş veya bir eylem mutlaka bir zaman dilimi içerisinde gerçekleşiyor. Bu yüzden Arapçada el fi'lu, fiil değerli kardeşlerim, üç temel ana zaman içerisinde ele alınıyor. Bakınız burada verdik değerli kardeşlerim. El fi'lu, madi, mudari, emru dediğimiz mazi bir fiil, muzari bir fiil, emir bir fiil olmak üzere üç kısımda incelenir. Mazi fiil dediğimiz geçmiş zamanı ifade eden değerli kardeşlerim bir fiildir. Konuşma öncesinde eylemin, işin bittiğini ifade eden o fiile, o zamana mazi bir fiil, zaman deriz. Mudari ise değerli kardeşlerim şimdiki zamanı ifade eder. Aynı zamanda gelecek zamanı da içine alır. Emir ise hepimizin bildiği gibi emir ifade eden bir fiildir. Şimdi gelin Allah nasip ederse ilk dersimizde değerli kardeşlerim el fi'lul madi dediğimiz mazi fiilin örneklerini vermeye çalışalım. Ve böylece bu dersimizde Allah'ın izniyle fiilin birinci kısmı olan mazi fiillerin üzerinde durmuş olalım. Birinci örneğimiz zekara Zeydun rabbehu. Zekara Zeydun rabbehu. Ne demek değerli kardeşlerim? Zekara Zeydun rabbehu. Zekara andı, zikretti. Zeydun, Zeyd, rabbehu. Rabbe ileride göreceğiz burada. Rabbe mef'ulun bihtir. Bu yüzden de mansup gelmiştir. Zeyd Rabbini zikretti.
Zeyd Rabbini zikretti, andı. Burada zekera fiil mazidir kardeşlerim, dikkat ederseniz ve bütün mazi fiiller de son harfinin harekesi fetha üzerine mebnidir. Yani değişmez, sabittir, sürekli bu şekilde gelir kardeşlerim. O halde birinci örneğimizde, yani birinci fiilimiz zekera. Zekera'nın anlamı değerli kardeşlerim zikretti, andı. Gelin ikinci fiilimize geçelim değerli kardeşlerim. Ekrama Ömer'u Osman'e. Ekrama Ömer'u Osman'e. Ekrame ikram etti demektir. Yine mazi bir fiildir. Ömer isimdir. Osman de yine özel bir isimdir. Ömer Osman'a, yani burada Osman nesnedir kardeşlerim. Ömer ise faildir, yani öznedir. Ekrame ise fiildir. Ancak fiilin hangi kısmına girer? Mazi kısmına girer kardeşlerim. Dikkat ederseniz buradaki ekreme değerli kardeşlerim fiilinin sonunda bulunan mim harfimizin harekesi de yine fetha üzerine mebni olarak gelmiştir. Üçüncü örneğimize geçelim. Zara Ahmedul Marida. Zara Ahmedul Marida. Ne demek yani Zara Ahmedul Marida değerli kardeşlerim? Zara yezuru. Zara ziyaret etti anlamını veriyor. Ahmedu faildir, öznedir. Ahmet ziyaret etti. Demek ki o zaman Ahmet'in ziyaret ettiği bir kişi var, bir hasta var. O da el-marida, hastayı. Ahmet hastayı ziyaret etti. Buradaki mazi fiilimiz değerli kardeşlerim zara. Dikkat edin yine son harfimizin harekesi fetha üzerine mebnidir. Dördüncü örneğimize gelelim değerli kardeşlerim. Kaddeme Muhammedu hediyete li ummihi. Kaddeme Muhammedu hediyete li ummihi. Burada kaddemenin anlamı takdim etti, sundu, verdi anlamı vardır. Yine mazi bir fiildir. Muhammed verendir, faildir aynı şekilde. Hediyete ise nesnedir, yani mef'ulün bihtir, verilen şeydir. Li ummihi annesine demektir. Yani burada o halde şöyle bir tercüme yapacağız. Muhammed annesine hediye takdim etti, verdi diyebiliriz değerli kardeşlerim. Burada da kaddeme dikkat ederseniz mazi bir fiildir ve son harekemiz de aynı şekilde fetha üzerine mebnidir.
Bir başka örneklerimize geçelim. Bazı örneklerimizi ayet-i kerimelerden aldık. Kad eflehel mu'minun. Kad eflehel mu'minun. Ne demek kardeşlerim? Kad eflehel mu'minun. Kad biliyorsunuz bir önceki derslerimizde bir nebze de olsun değinmiştik. Zaman zaman bazı bilgiler verip geri çekiliyorum. Bunları ileriki dönemlerde hatırlayıp daha iyi kavramanız için. Kad dikkat edin efleha yani mazi fiilin başında geldi. Burada tahkik dediğimiz kesinlik, mutlaklık ifade eder. Kad efleha mutlaka kurtuluşa ermiştir. Kurtulmuştur. Muhakkak ki kurtulmuştur. Efleha felaha erdi anlamı vardır kardeşlerim burada. Kim peki felaha ermiştir mutlaka? El mu'minun. El mu'minun da burada değerli kardeşlerim faildir. İleriki dönemlerde bunlara da değineceğiz Allah'ın izniyle. Halakallahu semavati vel arda. Halakallahu semavati vel arda. Halaka yarattı demektir. Allah subhanahu ve teala yaratandır ve mutlak olan yaratan odur. Halakallahu dediğimizde Allah yarattı. Peki Allah neyi yarattı? Es-semavati. Es-semavati yani gökleri, vel arda ve yeri. Yerleri ve göğü Allah, gökleri ve yeri Allah subhanahu ve teala yarattı demektir. Halaka o zaman burada fiil mazidir. Dikkat edin yine değerli kardeşlerim, harfimizin yani fiilimizin son harfi fetha üzerine mebnidir. Darabe Zeydu Muhammed'e. Darabe Zeydu Muhammed'e. Darabe vurdu demektir. Kim? Vuran Zeydu. Kime vurdu? Muhammed'e. Burada mef'ulun bihtir değerli kardeşlerim. Peki son örneğimiz Nasara Ahmedu Zeyde. Nasara Ahmedu Zeyde. Ne demek Nasara? Nasara yardım etti. Kim yardım etti? Ahmedu. Dikkat edin, Nasara fiil mazidir ve bir faile ihtiyaç duymaktadır. Yardım etti. Yardım eden kim? Ahmet. Kime yardım etti? Zeyd'e. Yani nesne, bundan maksat mef'ulun bih ve mef'ulun bih burada yine aynı şekilde gördüğünüz gibi mansup olarak gelmiştir. Hem bu örnekte hem bu örnekte. Ancak şu örnekte ise dikkat ederseniz değerli kardeşlerim mansup olarak gelmemiş. Burada dikkat edin, cem'i muennes değerli kardeşlerim selimdir ve bu kesra üzerine mebnidir. Ama asıl olan değerli kardeşlerim bunun mef'ulun bih olmasıdır. Mebni olmasından dolayı bu şekilde gelmiştir. İleriki zamanlarda bunları cem boyutuna geldiğimizde işleyeceğiz biiznillah.
El-kaidetu. El-kaidetu ne demek? El-kaide. El-fi'lul madi. El-kaide ilke demek kardeşlerim. Şimdi tanımlarımızı, ilkelerimizi ortaya koyuyoruz. El-fi'lul madi. Ne demek el-fi'lul madi? Mazi fiil. İki nokta üst üste tanım yapıyoruz. Huve, o, yani mazi fiil o, me delle işaret eden, ala hudusi şeyin, bir işin, bir eylemin olduğuna, kable zameni tekellümi, yani konuşma zamanından, anından önce bir işin, eylemin, fiilin olduğunu ifade eden, olduğuna işaret eden fiildir. O zaman mazi fiilimiz konuşma öncesinde eylemin bittiğini ifade eden fiile mazi fiil diyoruz kardeşlerim. Güzel. Peki min alametihi dediğimiz ne demek? Min alametihi, mazi fiilin alametlerinden iki tane alamet vardır. Bunun da üzerinde duralım ve dersimizi bitirelim. Min alametihi, yani mazi fiilin alameti şunlardır. Duhulu te'i fail. Duhulu te'il fail, failin t'si dediğimiz değerli kardeşlerim, şimdi örnekte gelecek, fiile irtibatlı olması, yani fiille beraber gelmesi. Mesela misalu, burada bir misal vereceğiz kardeşlerim. Zekertu, zekertu, yani ben zikrettim, ben andım. Burada zekara değerli kardeşlerim mazi fiildi. Aslı zekara, ancak fail t'si dediğimiz işi yapanı ifade eden zamir ortaya konduğu zaman, yani ben zikrettim, ben yaptım, ben ettim diyebilmemiz için fiilin, yani mazi fiilin sonuna tu ekini getirmemiz gerekiyor. Böylece biz te'ul fail dediğimiz fail t'sini koyunca değerli kardeşlerim açık bir şekilde onun mazi bir fiil olduğunu anlayacağız. Zekertu dediğimizde buradaki tu'yu gördüğümüz an bileceğiz ki bu fiil mazidir. Nedir zekertu'nun manası? Zekertu andım, zikrettim demektir değerli kardeşlerim. İkinci bir örneğimiz var burada. Ekramtu, ekrame fiil maziydi. Ekramtu, ben ikramda bulundum, ben ikram ettim demektir. Buradaki tu değerli kardeşlerim beni ifade eden, iyilik ifade eden, benim yaptığımı ortaya koyan bir zamirdir. Yani ben ikramda bulundum. Sen diyebilmemiz için ne diyecektik? Ekramte. O diyebilmemiz için, o yani iyilik ikramda bulundu dememiz için ekrame. Huve ekrame. Ente ekramte.
Ente ekramte. Ene ekramtu. Mazi fiilin sonuna bu şekilde te'ul faili getirmemiz gerekiyor. Bir de te'il te'nis dediğimiz dişilik t'si daha önceki dersimizde görmüştük. Yani fiilin sonuna o dişilik t'si geldiğinde değerli kardeşlerim müennesliğin alameti oluyor. Aynı şekilde bu dişilik t'si fiilin de mazi olduğunu somut bir delilidir. Mesela buna da bir misal getirelim, örnek getirelim. Zekerat, yani zekerat ne demek? Yani gaipte olan bayan zekerat, o zekerat, o andı, o zikretti demektir. O halde buradaki te neyi ifade ediyor değerli kardeşlerim? Müennesliği ve aynı zamanda mazi fiilin somut bir delili oluyor. Ekramet, o gaipte olan kadın bayan ekramet, yani ikramda bulundu. Ene demem için ene ekramtu, ente ekramte, huve ekrame ve lakin değerli kardeşlerim o bayan ikramda bulundu diyebilmemiz için hiye ekramet dememiz lazım. Buradaki T değerli kardeşlerim müenneslik alametidir ve fiili mazinin sonuna gelir ve o fiilin mazi olduğunu ifade eder. Yani fiili maziye ancak bu iki tane alamet duhul eyler kardeşlerim. Birincisi fail t'si, ikincisi ise te'nis t'si dediğimiz dişilik t'sidir. Bunun da üzerinde durmuş olduk. Rabbim cümlemizi muvaffak kılsın değerli kardeşlerim. Bu dersimizde mazi fiilin üzerinde durmuş olduk. Önümüzdeki dersimizde Allah izin verirse sizlerle beraber mudari fiilin üzerinde duracağız ve onunla alakalı örnekler vereceğiz. Biiznillah Allah'ın rahmeti, bereketi sizin ve sevdiklerinizin üzerine olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.